Swara arıyor. Neden beni rahatsız ediyorsun? Seninle konuşmak istemiyorum. Ne var Swara? Anlamıyor musun? Seninle konuşmak istemiyorum. Kapatıyorum.
Ragini lütfen bir kere. Bu benim için çok önemli.
Swara, babaanneme söz verdim. Ve ben bu sözü bozamam.
Ragini lütfen son bir kez. Sonra bir daha yüzümü bile görmene gerek olmayacak. Kardeşliğimiz üstüne. Sana yemin ederim. Lütfen.
Peki. Sadece bir defa görüşeceğiz.
Hı hı.
Ne söyleyeceksen çabuk söyle. Son defa seninle görüşüyorum.
İyi. Bu son olacak. Söz veriyorum ama gitmeden önce üç soruma cevap vereceksin. Ve sen bu sorularıma cevap vermedikçe de bağımızın koptuğunu kabul etmeyeceğim.
Bağımız koptu Swara. Hiçbir soru veya cevap bunu değiştiremez.
Ama cevap vermek zorundasın Ragini. İlk sorum. Adarş abi Sanskar'la benim sahtekar olduğumuzu kanıtlamak istedi. Dediğine göre Sanskar'a on milyon rupi verecekti. Lakşya'yı tuzağa düşürdüğü için. O zaman Lakşya'nın hapiste olduğunu ve dayak yediğini biliyordu. Peki neden onu kurtarmadı Ragini? Neden göz yumdu?
İkinci sorum, Adarş abi hastane için elli bin ödedi. Ve bunun karşılığında yengemle amcamı hizmetçi gibi çalıştırdı. Sen de bunu çok iyi biliyorsun Ragini. Düşünsene, Adarş abi bu kadar dürüstse, sadece Sanskar'la beni ifşa etmek istiyorsa neden babasının hayatını riske attı? Söyle hadi. Para onun için o kadar önemliydi ki amcamla yengem için ödediği parayı bizden geri istedi Ragini. Ve üçüncü sorum. Babaannem senle babama para verdiğinde neden babam gibi Lakshya ile seni de eve almadı? Ragini, bu üç soru uzun zamandır kafamı kurcalıyor ve ben nedense bunların cevabını bulamıyorum.
Ne demek istiyorsun Swara?
Hiçbir şey. Bana sadece şunu söyle. Neden bu üç sorunun cevabını bilmiyoruz? Ben arkasında mantıklı bir sebep olduğunu sanmıyorum. Hatta arkasında bütün ailemizi dağıtmak için büyük bir komplo var.
Doğru söylüyorsun Swara. Bir komplo var.
Evet.
Evet amca. Sen de komplo olduğunu düşünüyorsun değil mi? Biliyordum. Yoksa Sanskar'la beni suçlamazsınız siz. Ve eminim bu defa da Adarş abiyle yengem sizi bunları yapmaya zorlamıştır. Amca, yenge, Ragini'ye söyleyin. Adarş abinin size bunları zorla yaptırdığını söyleyin. Ragini'ye bunun komplo olduğunu söyleyin.
Ragini'ye her şeyi anlatacağız. Ama Adarş'la Parinita'nın değil, Swara ve Sanskar'ın komplolarını anlatacağız. Bu komployu ikiniz kurdunuz. Sen yapacağın şeyi yaptın. Artık seninle bir bağımız kalmadı Swara. Buradan hemen gitmeni istiyorum.
Onun söylediklerine inanmana hiç gerek yok. Tatlı sözleriyle herkesi kandırmayı adet edinmiş bu kız.
Neden yenge? Amca.
Yeter. Artık seni dinlemek istemiyoruz. Bekçiler,
Hadi çık dışarı.
Hayır.